Birinci sırada haftanın film önerisi var. Peki bu film hangi film? Kendisi Netflix dizisi. İsmi de Living With Yourself. Yani kendinle birlikte yaşamak diye bir dizi. 2019 yapımı, bir sezon oynamış. Her bölüm 26 dakika. Bir sezonda bitiyor. Gayet keyifli. Kendi kendini klonlayıp eşini kendisiyle aldatan farklı bir hikaye. Çoğu kişinin beğeneceğini düşünüyorum. O zaman hadi geç. Haftanın oyununu birazcık değiştirdim. Bu ne demek? GeForce Now diye bir sistem var. Bu sistem sayesinde benim bilgisayarım zaten yeni nesil oyunları oynatmıyor diyorsanız ya da dolar kurundan dolayı en ucuz ekran kartları bile 20.000 TL'nin üstüne çıktı diyorsanız o zaman evinizdeki en dandik bilgisayarla eğer internet hızınız yüksek ise GeForce diyor ki benim bilgisayarlarıma bir abonelikle bağlanın, istediğiniz oyunu istediğiniz kalitede oynayın. Devamında da ben görüntüleri sadece sizin bilgisayarınıza aktarayım, benden oynayın diyor. Bunu yapabilmeniz için aylık bir ücreti var. Abone oluyorsunuz Netflix gibi. Devamında da en dandik bilgisayarla en iyi oynama garantisini veriyor. Üçüncü sırada bu hafta YouTube'da en çok izlenen video. Ben kendisini şahsen tanımıyordum. MrBeast diye bir arkadaşımız. Ben tanımıyorum ama benim dışında 83 milyon insan tanıyormuş. Çok ciddi bir abonesi var. Squid Game ile ilgili olarak bir video çekmiş. Videoda gerçekten 456 kişiyi toplamış ve yavaş yavaş eliyor. Birinci olan arkadaşa da 456 bin dolar para ödülü koymuş. Peki bu para ne kadar yapıyor? 11 ile mi çarpacağız? 12 ile mi? 13 ile mi? Neyse. Geç. Dördüncü sırada 10 saniyelik ekonomi haberimiz var demiştik.
Biraz yani biz hangi ligden hangi lige burada takdiri Dolar TL yenisi yaşadı.
Ben yaklaşık 10 saatlik bir video izledim. Videolar izledim. En sonunda da 10 saniyelik bir yaptırıma vardım. Peki burada ne diyorlar? Diyorlar ki eğer dolar kuru 13'ün üstüne çıkarsa, ki şu anda çıkmış gibi gözüküyor, 16.90 yani 17'ye kadar gidebilir diyorlar.
Maalesef arkadaşlar ayrıntılara girmiyorum. Ve gelelim bugünkü önemli haberimize.
Devamında da kripto paralarla ilgili olarak 14 Aralık FED açıklaması var.
Bugünkü haber arkadaşlar, yani bu haberin kritik noktası şuradan geliyor.
O zamana kadar bekleyin. Ondan sonra ortalık biraz karışabilir diyorlar.
Burada Euro bölgesinde enflasyon arkadaşlar bu hafta.
Yani 14 Aralık tarihine kriptocular dikkat. Haftayla ilgili olarak hızlıca özetler bundaydı. Sizin merak ettiğiniz başka konular varsa ya da hocam çok hızlı geçiyorsun birazcık yavaşlat ya da başlıkları arttır diyorsanız lütfen bana yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.